Amazon Avrupa'da pazarlama konusuna devam ediyoruz. İlk sorum şu, sponsorlu ürün kampanyasından bir önceki videoda bahsetmiştik. Bu videoda hangi kampanyaları ele alalım?
E, bu videoda aslında beş tane diğer kampanya aracımızı konuşacağız. E, ilk kampanya aracımız marka kaydı, A plus içerik ve marka mağazası oluşturma. Hemen takibinde kuponlar, e, sonra çoklu alım promosyonları, günün fırsatları ve diğer fırsatlar ve son olarak Amazon Vine ile e, bu videomuzu sonlandıracağız.
Peki o zaman marka kaydı ve A plus içerikle başlayacak olursak bu konuda neler söylemek istersin satıcılarımıza?
E, bu konuda marka sahibi olan herkesin marka tescil belgesiyle birlikte mutlaka markalarını Amazon'a kaydetmelerini tavsiye ediyoruz. E, böylelikle markalarını koruma altına alabiliyorlar. E, aynı şekilde marka kaydı olan satış ortaklarımız e, kendi mağazaları özelinde ve ürünleri özelinde A plus içerikler oluşturabiliyorlar. E, A plus içerikler ürün özelinde olmalı. E, ve mutlaka A plus içerikli sayfada ürünlerin detaylı fotoğraflarına ve fotoğraflara karşılık gelecek detaylı bilgilere yer verilmeli. E, bu sayede satın alma kararları daha hızlı e, alınıyor ve bu doğrultuda da ürün iade edilme olasılığı da azalmış oluyor. E, mutlaka ve mutlaka marka sahibi satıcılarımızın yapması gereken bir reklam aracı.
Çok güzel. Kuponların etki ve katkısı konusunda neler söyleyebiliriz? Yani satıcılar bu özelliği nasıl kullanabilirler?
Evet, kuponlarda bir diğer reklam aracımız. Burada bir ekran görüntüsüyle aslında dijital indirim kuponu nasıl yaratılır onu da göstermek istiyorum. Kuponlar derken dediğim gibi aslında bir dijital indirim kuponu gibi yorumlayabiliriz. Kuponlar sayesinde satıcılarımız ürünlerini ayrı bir sayfada görüntülenme kazandırabiliyorlar. Bir de hem satıcı gönderim modeliyle gönderen satıcılarımız hem de Amazon Lojistik'le çalışan satıcılarımız kuponlardan faydalanabiliyorlar. Şimdi dijital indirim kuponu satıcı panelinden nasıl oluşturulur? Hızlıca ona da değinelim. Reklam menüsünün altından kuponlardan ulaşabiliyoruz. Dijital indirim kuponları kısmına. Ekrandan görüleceği üzere sağ yukarıda yeni bir kupon yarat seçeneğine basıyoruz. Daha sonra karşımıza dört tane adım geliyor aslında. Bunlardan ilk adımımız satıcılarımızın envanterindeki hangi ürünlere kupon tanımlayacak onu seçtiği alan var. Bu noktada ürünleri giriyoruz. Hemen ikinci adımda girmiş olduğumuz kupona ne kadar bir indirim uygulayacağız? yüzde yirmi mi, yüzde otuz mu veya beş euro mu, on euro mu, pound mu? Bunun detayını giriyoruz.
E, üçüncü adımda ise e, girmiş olduğumuz kupon hangi günler içerisinde çalışsın bunu belirliyoruz. E, doksan güne kadar e, bu kuponu çalıştırabiliyoruz. E, son adım olarak da e, artık hani hangi ürünlerimizde kupon çalıştırdık, e, nasıl bir bütçe belirledik, ne kadar süre zarfında bu kupon çalışacak ona bir göz gezdirip sağ yukarıda e, kuponumu çalıştır e, kısmıyla bu kuponları aktive edebiliyoruz.
Çok güzel. Peki dördüncü soru, çoklu alım promosyonları nedir? Nasıl bir avantajı vardır?
E, çoklu alım promosyonlarının aslında en önemli avantajı e, bazı ürünlerin kargo maliyetleri yüksek olabiliyor. E, dolayısıyla çoklu alım promosyonları sayesinde bir aslında sepet büyütme aktivitesi gibi yorumlayabiliriz. Kargo maliyeti yüksek olan ürünlerde genelde tercih edilmesini tavsiye ediyoruz. E, gene aynı şekilde satıcı paneli üzerinden reklam menüsünün altından promosyonları yönet menüsünden ulaşılabiliyor. E, bu e, mevcut reklam aracı sayesinde bir al, e, bir bedava, e, üç al yüzde yirmi indirim gibi kampanya araçları e, yaratılabiliyor. E, son değinmek istediğim konu ise hem satıcı gönderim modeli hem de Amazon Lojistik gönderim modeli kapsamındaki ürünlerde kullanılabiliyor.
Çok güzel. Beşinci sorum, ek kampanya aracı olarak günün fırsatlarından bahsetmiştik. Bu kampanyanın nasıl özellikleri bulunmakta?
Evet, şimdi bu saymış olduğumuz kampanya araçlarından en önemlisi, en fazla trafik çekeni ve en fazla etkisi olan kampanya aracı aslında günün fırsatları aracı. Ee, biraz bunlardan konuşabiliriz. Ee, öncelikle sadece F B A satıcılarımız günün fırsatlarını kullanabiliyorlar. Sadece Prime ürünleri günün fırsatları kampanya aracına dahil edilebiliyor. dört yıldız ve üzeri e, puanlama almış ve minimum beş adet yorumu olan ürünleri dahil edebiliyoruz. Özel aktivite dönemlerinde belli oranda indirim yapması bekleniyor satıcılarımızın. Ee, dediğim gibi site içi trafiği en fazla çeken kampanyalar bunlar. yirmi dört saat boyunca canlıda kalıyor. Ee, bu mevcut kampanya aracına dahil edilecek ürünlere e, Amazon'un Avrupa'daki kampanya ekipleri son onayı veriyor. E, dolayısıyla bu noktada e, günün fırsatlarına dahil edemediğimiz ürünler özelinde farklı kampanya aracı tiplerimiz var. E, şimdi gene satıcı panelimizden hızlıca e, onlardan da bahsedelim. E, burada mevcut e, gene Amazon Avrupa satıcı panelimizi görüyoruz. E, gene reklam menüsünün altından e, kampanyalar kısmından e, bu fırsatı oluşturmaya başlayabiliyor satış ortaklarımız. Buraya tıkladıktan sonra gene sağ yukarıda e, yeni bir kampanya yarat butonuyla e, bu işlemimizi başlatabiliyoruz. Buraya tıkladıktan sonra satıcılarımızın e, gene hangi ürünleri özelinde kampanya seçeceklerini belirlemeleri gerekiyor. E, daha sonraki ikinci adım olarak hangi tarih aralığında bu kampanya çalışacak, bu tarih aralığını belirliyorlar. E, bu arada bu kampanya araçlarımıza karşılık bir e, kampanya ücreti var. E, bunu da zaten satıcı panelinden görüntüleyebiliyorlar.
E, son olarak da hangi ürünü kampanyaya dahil ettiler, ne kadarlık bir indirim yapmaları gerekiyor ve ne kadarlık bir stok ayırmaları gerekiyor. Son ekranda bunu görüntüleyip kampanyamı oluştur seçeneğiyle satıcı panelinden kampanyalarını gönderebiliyorlar.
Son olarak Vine kampanyası hakkında neler paylaşmak istersin? Kimler için avantajlıdır?
Ee, öncelikle Amazon Vine sadece marka sahiplerine açık bir reklam aracı. Ee, bunu belirtmekte fayda var. Amazon güvenilir müşterilere envanterinizdeki belirlediğiniz ürünleri gönderir. Müşteriler tarafından da yorumları beğenilmiş müşteriler seçilir. Ee, ürünleri satmadan ücretsiz olarak gönderilir bu müşterilere. Karşılığında da yorum alır satış ortaklarımız. Ee, dolayısıyla şu anda e, müşterilerin yüzde doksanı herhangi bir ürünü internetten satın almadan önce mutlaka yorumları okuyor. E, yorumu olmayan ürünler özelinde yorum kazandırmak için önemli bir kampanya aracı. E, bundan da faydalanabilirler satış ortaklarımız.
Çok teşekkürler bilgilendirme için.
Rica ederim hocam.